Öncelikle en çok İtalyanca'da kullanılan e, selamlaşma biçimleri, en yaygın olan selamlaşma biçimleri burada e, salutarsi olarak, yani selamlaşma anlamına gelen salutarsi olarak yansıtmaya çalıştım. E, buongiorno, buongiorno, iyi günler anlamındadır. Buona giornata, buona giornata aynı anlama gelen, yani buongiorno gibi aynı anlama gelen, sadece yazılış şekli farklıdır. Ee, birincisinde birleşik, ikincisinde de ayrı ayrı olarak yazılıyor. Buonasera, buonasera, iyi akşamlar. Buonanotte, buonanotte, iyi geceler anlamındadır. Ve dersimizin bir kısmı olmuştu zaten. Ee, önceki derslerde biz e, bahsetmiştik. E, birbirimizi bir yerde tan tanışmaya e, karşılaştığımızda bir tanışma sırasında e, hangi kalıpları kullanıyorduk. Ancak burada daha çok gramer olarak e, bu kalıplara bakacağız. E, Io mi chiamo Marisa, Maria Sol e ho quarantasette anni cümlesinde e, benim adım Maria Sol ve kırk yedi yaşındayım anlamındadır. E, önemli olan burada yeşil olarak e, io kelimesidir. Yani ben. Çünkü bu bize çok lazım olacak. E, ben, benim adım, io mi chiamo. E, ve ikincisi de altını e, çizmiş bir şekilde verdiğim fiiller var. E, chiamo dışında bir de avere, bu düzensiz bir fiil olduğu için e, ezbere e, olacak. Yani ezbere dayalı bir fiil olacak. E, avere fiilini de daha sonraki slaytta e, çekmiş olacağız. Avere demek e, sahip olmak. Ve biz bunu zaten söylemiştik. E, yaşımızı söylediğimizde ben e, bu kadar yaşa sahibim İtalyanca'da ifade ediyoruz. Yani bu kadar yaşındayım değil de bu kadar yaşa sahibim. E, kelimeden kelimeye burada ho quarantasette anni, yani kırk yedi yaşa sahibim, kırk yedi yıla sahibim anlamındadır.
Tu sei Albert e hai i capelli neri. Tu yine e, farklı bir renkle işaretlenerek yine dikkat çekmek için sen. E, tu sei Albert, sen Albert'sin. E hai capelli neri ve siyah saçların var. E, yani birinci şahısta avere fiili o olarak çekiliyorsa ikinci şahısta tu hai diyeceğiz. E, H harfi tekrar vurgu yapacak olursak İtalyanca'da okunmuyor. Lui è Juan e viene da Madrid. Lei si chiama Carmen e ha i jeans. Onun adı Juan ve Madrid'den geliyor. Onun adı Carmen ve e, kotlara sahiptir. Kotları var. E, lui, lei. E, Türkçe'de biz ikisini de o olarak tercüme edeceğiz. Ancak İtalyanca'da bir cinsiyet e, ayrımı söz konusu olduğu için lui erkekler için kullanıyoruz, lei ise kadınlar için. Her ikisinin de anlamı o. Voi venite dal Ghana e avete un buon lavoro. Siz Gana'dan geliyorsunuz ve iyi bir işe sahipsiniz. Voi, siz, venire fiili burada çekilmiş hali birinci şahıs çoğulda venite olarak değişecek. Bunlar ilerideki derslerde daha ayrıntılı bir şekilde e, göreceğiz. E, ve iyi bir işe sahipsiniz. Avere yine burada çekilmiş bir fiil. E, lavoro iş anlamına geliyor. Buon iyi anlamına geliyor. Noi ci chiamiamo Pierre e Marie e siamo marito e moglie. Bizim adımız Pierre ve Marie ve karı kocayız ya da koca karıyız. İşte marito koca demek, moglie de karı demek. Ee, Türkçe'de daha çok şu kalıba alışmışız. Karı kocayız. Ee, biz, e, bizim adımız noi ci chiamiamo, burada biz, noi biz olarak tercüme edeceğiz. Ci chiamiamo, chiamare fiilinin çekimi chiamiamo, noi ci chiamiamo Pierre e Marie. Ee, Ve siamo da aynı zamanda essere fiilin, yani İngilizce'deki to be fiilinin çekimidir bu. Ee, birinci şahıs çoğulda siamo olarak değişiyor. Biziz, bizim, yani biz, bizim adımız şudur ve biz işte karı kocayız. Bu anlamdadır. Loro si chiamano Jamila e Abdullah e hanno un figlio. Onların adları Jamila ve Abdullah ve onların bir oğlu var. Avere fiili burada e, üçüncü şahıs çoğulda hanno olarak değişiyor. E, chiamare de iki, e, üçüncü şahıs çoğulda chiamano diye değişiyor. Bu tabloda bütün bu söylediğimiz gramer olarak e, daha e, tablolaşmış bir şekilde, daha öz bir şekilde yansıtmaya çalışıyorum. E, ve essere ve avere fiilleri. Bunlar İtalyanca'da çok önemli çünkü e, birleşik zamanları e, ortaya çıkarmak için de çok e, işimize yarayacaktır. O yüzden hani e, bu durumu öğrendikten sonra, yani e, şimdiki zamanını e, iyi e, iyice öğrendikten sonra diğer zamanlara geçeceğiz. E, Dediğim gibi bunlar düzensiz fiillerdir. Verbi irregolari ve olduğu gibi ezberlemek gerekiyor. Çünkü bazı fiiller İtalyanca'da düzenli ve düzensiz fiiller var. Düzenli fiiller kurallara göre, bazı kurallara göre çekiliyor. Io sono, tu sei, lui, lei è, noi siamo, voi siete, loro sono. Benim, sensin, odur, biziz, sizsiniz, onlar. Io sono, tu sei, lui, lei è, noi siamo, voi siete e loro sono. Ve avere fiili İngilizce'deki have, to have, io ho, tu hai, lui, lei ha, noi abbiamo, voi avete, loro hanno. Ben bir şeye sahibim, sen sahipsin, o sahiptir, biz sahibiz, siz sahipsiniz, onlar sahiptir. Io ho, tu hai, lui, lei ha, noi abbiamo, voi avete, loro hanno.
Burada e, çok sıkça kullandığımız bazı İtalyanca sıfatlar e, verdim. Birinci kolonda yazılışı, ikinci kolonda okunuşu ve üçüncüsünde de Türkçe anlamını verdim. Bello, güzel, brutto, çirkin, forte, güçlü, debole, güçsüz, facile, kolay, difficile, zor, buono, iyi, cattivo, kötü, giusto, doğru, sbagliato, yanlış, grande, büyük, piccolo, küçük.